Merhabalar herkese. Tekrardan Babür serimizin yedinci bölümüne hoş geldiniz. En son Delhi ile savaşıyorduk. Sindh'le birlikte. Şimdi yavaştan başlayalım. Şunlara gerek yok. Ha, şunları burada yakalayacaktık. Gel bakalım. Şu bir. Wipe'la onu. Devam. Şurada iki yaparız. Şu iki. Onu da wipe'ladık. Devam. Sen de artık şöyle gel. Bura düştü. Bunu alırsan orada çok güzel olur. Sirint de düştü. Devam et şuradan. Şunları yakalasak şurada. Aa, olmaz ora. Birleşmeyin lütfen. Aa, savaşa girdi şuradan bak. Hemen şu Delhi'nin şuralarını keselim şöyle. Sonra şu adamı çıkarırız savaştan. Hiç hoş değil. Tamam, artık siz şöyle gelin. Hemen şurayı kuşat. Sen şurayı al. Yakaladık şurada. Güzel. Wipe. Nice. Şimdi orada şu tek ordu şuraya yeter. Öbürünü böleceğiz. Sen şuraya dön. Şunu alalım oradan. Ee, devam et şuradan sen. Şu son işgalleri de bitirelim şöyle.
Ha. Aha, revolt çıktı. Abi bala bak. Hatta düştü. Sen artık şuraları alırsın. Güzel. Aşağıları da bitirelim. Tüh, bastıramadı isyan. Nerede çıktı isyan ya? Oh shit, biz onu unutmuşuz. Sen hemen şuraya dön. Sen gidiyorsun şunu bastırmaya. Sen de oradan oraya gideceksin. Şimdi Sind bitti tamamen. Yüzlendi bu arkadaş. İlk bana Hindistan topraklarını ver. Evet, hadi peace out canım. Sen şurada toplan, şu isyana döneceksin. Güzel, Sind asimile oldu. Şu iki ordu dursun şurada. Bu arada bu da bitti de. Bize nereler lazım? İkisi kesin lazım. Aradakileri de bitirelim. Şöyle. Bangladeş, Sirmur. Tabii yüz, yüzü vereceksin bize. Başka yolu yok. Bu arada Expand Empire falan savaş açıyor bu. Avusturya güçlü sanırım. Başkentte düşmüş. Devam abi. Bitirelim tamamen şu savaşı da. Ee, Kandeş. Şunlar kaldı. Jaisalmer. Kandeş. Tabii isyanlar belimizi büküyor. Bu bölümde. Arkadaş orayı salar mısın ya lütfen? Ee, sen şunu bastır be. Sonra bakarız duruma göre. Heh, güzelim sen de şunu bastır.
Güzel, şu dondan fırlayanları alalım yavaştan. Şura sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Şurayı ver bana geri. Şurayı alınca bitirmemiz lazım savaşı da. Şu ordu sıkıştı orada. doksan bir. Hadi be. İki mi kaldı? Jungle Dash'e de gidelim. Osmanlı da öbürüne daldı. yüz otuz iki. Ee, legalizm tabii ki. Güzel. seksen sekiz oradan geliyor. Korlar ne alemde? yetmiş. Korların yetmişte olması hoş değil. Tabii savaş bitti de. Korlar da bitsin hemen. İyi, Osmanlı bastırdı isyanı. Ee, o Delhi Noble'ları bu arada hemen alalım şöyle de. Hindavi de asimile oldu bu arada. Sen dön şöyle. Siz şöyle gelin. Şu korları da alalım. Güzel, Delhi'yi temizlemiş olduk. Şimdi Bengal'ciyim. Sen de improve atalım. Heh, bu dursun. Bir event daha almamak için. Bunlar bitecek zaten şimdi. Güzel. Hmm, iki unrest almamız lazım. Güzel. Şimdi dört ordumuz şurada. Başka nere kaldı? Şu korlar tamam oldu gibi. Ampur'unkiler kaldı. Şu Landow'unu ayarlayacağız. Sonra orada şura kaldı tek. Right. Güzel. Şimdi yavaştan devam edelim.
Artık ora beklesin biraz. Biz de e, yönümüzü şura tarafa çevirelim. Özbek, Çağatay. Çağatay var şurada. Şimdi şu şeyleri dağıtmak istiyorum aslında. Kaç limitimiz var? on beş. Şöyle devam edelim. O heir'imiz gitti. Eh olsun. Heir'imiz gitti. Olsun. Güzel heir'di da şanssızlık işte. Devam edelim. Ee, biz şu tarafa öbür Osmanlı döndüğü için bizim başka tarafa dönmemiz gerekiyor. Şu Gazi Mülk Osmanlı ile Elay. Başka Haunpur'la bitti mi barışımız? Daha çok var. Malva. Bengal'le Elay. Bununla yeni şey yaptık zaten. Hanbeli skolarımız doldu. Bize şundan lazım. Ee, nope. Şimdi Hirut, Guge, Tank. Bu Haunpur bunları garantilemiş. Güzel korlar da geldi. Şimdi buraları bir ekleyeceğiz. Lahor'a baksana yetmiş dört development hayvansı. Zaten çok paramız var da. Şunları da harcayalım. Courthouse'lara gidecek o paralar zaten. Hmm, Çağatay'ı patlatabiliriz. Ampullayla o da sorun değil. Bu arada buna ne olmuş böyle? Malva işgal etmiş. Ee, şu ideaları bitirelim artık.
Karakoyunlu patladı. Bir de biz girelim şuradan o zaman. Hem bizim başımız kel mi yani? Arkadaşlara mortar verelim. Dörderden limit aşıyoruz ama olsun, sorun değil. Nerede o eski mercenary'ler? Karıştırıyorduk ne güzel. Şimdi sen Karakoyunlu'ya doğru gideceksin. İki ordu yeterli olur orada. Toplar gelsin. Bir top da şuraya alalım. Hatta bir ordu bile yeter oraya. Ee, siz şuraya gelin. Sen dönerken sen de dön. Güzel. Şu A D M'mizi de bitirelim. Bir Mercenary Maintenance daha şeyi var. İple gelen. Gayet bize yarayacak. Tamam, şimdi core'larımızı halledelim. Multan gelecek. Lahore gelecek. Hint dursun. Ot. Şu içlerde Mevar var. Şu Mevar'ın kendisini aldığımız zaman burada bayağı değerli olacak. Burayı ekliyoruz o yüzden. Sonra tabi Zindin şuraya eklenebilir belki. Bakalım, dursun şimdilik. Tamam. Basra'daki isyanı sen bastır şöyle. Ha, geliyor claim'imiz de yavaş yavaş. Hiç askeri yok büyük ihtimal. Aynen yedi K. Core'ları halledeceğiz tabi. Defender of the Faith'imiz düştü. kırk dokuza düştü. Biri patladı galiba bir ülke. Hemen şöyle senin üzerine gideceğiz. Şuradan bakalım ordun. Gel. Oh, yüzde yedi ile düştü.
Şimdi kaçacak değil mi? Dokunma toplarıma. Şerefsiz az daha götürüyordu toplarımı arada. Artık şunları wipe'la da. Güzel. Şimdi yavaştan ülkenin hepsini çat çat ele geçirmeye başlayalım. Arada şu korları da hallet. Profesyonelizm alırız. Bağdat'ta düştü. Bu savaşta bitmiş oldu. Hızlı bir şekilde. Korlarımızı alalım şuradan. Ne istiyoruz biz buradan? Bize iki Loristan lazım. Tabi Irak Arabi, Bağdat. Böylecesine alalım. Osmanlı ile sınır olmuş olacağız. Osmanlı kankimizle aramızı geliştirelim. Bir de trust için şu favor'ları harcayalım. Luri tarafında şey yapmış olduk. Assimilate etmiş olduk. Development'ta bin dört yüze dayandı. Tabi Memlük'e inmeyi isterdim. Hatta Osmanlı'dan önce Memlük'ü kapatmak lazım. Şuradan gelip bu tarafları alabiliriz. Böylece Osmanlı'nın önü kesilmiş olur. Gayet mantıklı. Hemen Memlük'e bir spy network atalım. Nerede isyan çıktı? Şurada. Memlük'e gidiyoruz. Memlük'e gideceğiz.
Güzel. Du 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 du. Gürcistan ne alemde, hiçbir şey yok adamın. Tabi buna gitmemiz tehlikeli olur. Çok fazla agresif expansion var. Hemen şu core'u da alalım. Bağdat. Başka bir kırk dörtlük overextension'ımız kaldı. Bu corruption niye dört abi? Corruption'ımız niye dört gerçekten? üç daha doğrusu. Hemen şunu bitir. Ha. Bu ne savaşı peki? Osmanlı, Avusturya. Bir de burada mı isyan çıktı? Yürü bakalım. Memlük'ten de claim'imiz geliyor. Güzel. İsyanları da bastırdık. Bu bölümü şimdi burada bırakalım. Bir dahaki bölümde Memlük Savaşı'nı yaparız. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.